Bugünkü etkinliğimiz İl Emniyet Müdürümüz Sayın Cengiz Zeybek'in katkılarıyla bu yıl 166. yıl dönümünü kutladığımız Polis Haftası'nda Kars Şehir Sineması'nın sahiplerinin de desteğiyle ilimizde görevli meslek mensupları ve ailelerine yönelik sosyal ve kültürel etkinlik olarak bir film gösterimi organize edilmiştir. Bu etkinlik yoğun bir tempoda çalışan meslektaşlarımız ve ailelerinin keyifli bir vakit geçirmeleri, iş hayatının yoğunluğundan kısmi olarak uzaklaşmaları açısından değişik bir aktivite olacağı kanısındayız. Bu etkinlikle birlikte meslektaşlarımızın aileleri de birbirleriyle kaynaşmış olacaktır. 166. yıl dönümünü kutladığımız Polis Haftası etkinliği kapsamında verdiği desteklerden ötürü başta İl Emniyet Müdürümüz Sayın Cengiz Zeybek olmak üzere tüm meslek mensuplarımız ve Türk halkının polis bayramını kutlarız.
Masallar neden hep en güzel yerlerinde biterler? Prenses prensini bulur, evlenirler, biter. Sonra ne olur bilinmez.
Bunu ben müvekkili zannediyorum.
Hayır, hayır. O utanıyor bak.
Anladım. Ne Kazak Ozan.
Ne? 35 derece ya.
Yok, giyinmeyi
Yuh! Klima falan açıyorlar diye bu kazağı geçirmiş. Dinlesene abi.
Dinliyorum oğlum.
Ya.
Ya bayıldım, tamam mı? Uzatma. Tamam. Bayıldım bayıldım ama kızı.